Bizim demircilik mesleği biraz da kutsal meslektir. Dinimiz açısından da Davut Aleyhisselam bizim pirimiz. Her mesleğin bir piri vardır. Dolayısıyla demircilik 1950'den evvel de vardı. 50'den sonra daha şey olmaya başladı. Sanat okullarında demircilik bölümü vardı. Orada ilk etapta teknik hocalarımızı zor bulunduğundan piyasada yetişmiş olan insanlardan teknik öğretmen olarak istifade edilirdi. Artık şu anda çok güzel eğitici, sizler gibi ve değerli hocalarımız var. Kendileri 1950'den sonraki şeyde ben dışarıdan girip lise diploması, Endüstri Meslek Lisesi Metal İşleri Bölümü diploması almadan evvel kursa gidiyordum. Benim gibi kursa giden çok dışarıdan pratik çalışanlardan insanlar vardı. Elektrik kaynak kursuna gittim ve pek iyi dereceyle diplomamı aldım. Ondan sonra da heves ettik. Lise diplomasını almış oldum. Yani 1950'den ve 50'den sonra da şeylerde, büyük şehirlerde daha ziyade Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük vilayetlerimizde endüstri meslekleri, endüstri değildi o zaman, sanat okullarıydı ismi. Hemen hemen diğer liselere eşdeğerdi. O liselerden mezun olanlar da park imtihanları vermek suretiyle mühendis, teknik eleman olarak yetişebiliyorlardı. Ve o tarihte de şey vardı, teknik okullar vardı. Bizim sanayide çalıştığım zaman da metal iş üzerine mühendis kardeşlerimiz vardı, arkadaşlarımız vardı. Var gene de daha hala. Bu şekilde.